Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ikea'ya geldik. Baba konuşabilirsin.
Evet arkadaşlar, Dorukalp'le beraber Ikea'ya geldik şu anda. Annesi ve ablası da var.
Hmm.
Onlar geziyorlar. Biz de Dorukalp'le takılıyoruz. Hadi şu taraflara bakalım Dorukalp. Gel bakalım neler varmış.
Nereye bakacağız?
Göster bakalım ne varmış bizim. Bak burada mumlar var. Bardak mum.
Mum bu.
Kokulu mumlar. Bu çilek kokulu. Bu şeftali kokulu.
Bu, bu normal.
O, o normal. Kokusuz.
Gel şuraya bakalım.
Bir tane burada yatak odası var.
Baba bu çok pahalıydı.
Evet.
Fiyat değişiklikleri T L. Bak iki yüz yirmi dokuz T L.
O ne ama? Halıymış o. Halı halı.
Halının üstünden bununla geçeyim mi?
Geçebilirsin.
Burada bir şeyler falan var.
Bak. Evet.
yetmiş dört liraymış.
Raf. O, o kavanozlar. Bu raf otuz beş lira.
Koltuk, koltuk yetmiş beş lira.
Evet. Yok, koltuk yetmiş beş lira olmaz oğlum.
Bak.
Koltuk bak bin dört yüz lira. O, o havlunun fiyatı. Bak koltuk bin üç yüz doksan dokuz, bin dört yüz lira.
Bu dokuz yüz yirmi dokuz.
O bebek beşiği. O evet dokuz yüz yirmi dokuz.
dokuz yüz yirmi dokuz. Buraya bakalım.
Evet, banyo, tuvalet.
Aa, tuvaletin üstünü kapamışlar.
Kapatmışlar çocuklar çiş yapmasın diye.
Evet. kırk dokuz liraymış bu.
Doruk Halı paspas.
Şey, evet. Bunun parası yazmıyor. Her şurada yazıyormuş. Yok, yazmıyor.
Buna ne?
Burada bebek banyosu var herhalde. Bu ne?
Aynalı dolap iki kapaklı bin dört yüz doksan dokuz lira.
Baba bu ne ya? Bu ne baba?
Niye be? Güzelmiş ama niye bin beş yüz lira ya?
Baba bu ne?
O bebekler için alt değiştirme ünitesi.
He. Masif ahşap.
Böyle bak, küçük bebeği olanlar alıyor.
Gel annem. Aa bak şurayı gör.
Bak Doruk Alp, bebek, bebek mesela bunlarla oynarken böyle tıngır mıngır tıngır mıngır sen hemen altına değiştiriyorsun burada.
Ben mi?
Sen değil yani.
O bu yakışıyor. Gel.
Evet, dolaplar var.
Oo, dolabın fiyatına bak.
Dolap ne kadar? dört bin sekiz yüz yirmi iki lira.
Annemler nereye gitti bakalım?
Evet.
Buraya gitmişler.
Evet, başka?
Aa, baba ben bunu tam anneme göre bir şey.
Başka neler var Dorukalp? Öyle mi? Annem beğenir mi onu sence?
Bu ne ya?
French press Dorukalp beğenirim, evet.
Beğeniyormuş annen onu. Gördün mü?
Kahve bardağı çok büyük.
Çok tatlısın oğlum.
Bu normal
Hmm. Bak kitaplık var burada.
Televizyon
Bunu da ablam beğenir.
hangisi?
Bu kitaplığı.
Bak koltuklar çok geniş baksana. Güzel. Bak şu da güzel. Bu sehpa.
Sehpa mı? Ama fazla dayanıklı bir şey gibi durmuyor. Bence sen onu kırarsın iki günde.
Üstüne çıkıyorum ya ben sehpaları.
Evet, bence sana o taş çatlasın iki gün dayanır yani.
Kırılır.
Benim tahminim öyle yani.
Evet. Cırt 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 ediyor.
Evet. Bak mutfak var burada DORUKALP. Güzelmiş mutfak.
O mutfak çok geniş. Keşke bu mutfak bizim olsa.
Vay, çok güzelmiş gerçekten DORUKALP. Evet. Vay be. Bu ne? Bak.
Baba bir çıksana.
Bu kesme tahtası. Oo, çok güzel.
Keşke bizim olsa bu.
DORUKALP bundan, bundan alalım sonra, tamam mı? Çok güzel.
Baba keşke bu mutfak bizim olsa.
Tık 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 ne kadar güzel kesiyorsun.
Baba keşke bu mutfak bizim olsa.
Evet.
Baba bak fırını çok güzelmiş.
Bak. Ama ama bak bak köşesi ölmüş bak. Gitmiş. Köşesi ölmüş. Köşeyi kullanamamışlar burada.
Baba bak şurası çok güzel. Fırın.
Fırın mı? Ha.
Böyle çeviriyor.
Burası da mikrodalga için olabilir.
Oo, buzdolabı çok güzel.
Buzdolabı.
İnsan da böyle olmaz ki mutfak, değil mi? Ha Ahmet?
Hmm.
Oo!
Evet, yirmi dört bin üç yüz altmış T L.
Baba keşke bu mutfak, bu keşke bizim olsa. Çünkü çok büyük bir mutfak değil mi?
Evet.
yirmi dört bin üç yüz altmış T L.
yirmi, hemen hemen yirmi beş bin lira.
Hadi gel. Baba burada oturak da var.
O şey merdiven gibi.
Niye bizim değil ki bu mutfak? Niye bizim değil?
Ha, hadi bakayım, hadi bakayım. Sen sür arabanı. Oo.
Drift atayım mı?
Evet. Drift mi atacaksın? Oo, <laughs> atamadın, evet.
Atamadım. Oldu bu.
Oldu galiba biraz. DORUKALP.
On yıl garantiymiş baba bunun.
Hangisi oğlum? Gel koltuklara bakalım. Bir otur kalk bakalım nasıl şey mi? Rahat mı? Rahat mı? Güzel mi?
Bu bak büyükmüş, bu güzel. Bu böyle kalkıyor mu?
Oğlum o dağılıyor ya.
Şimdi bu güzel. Baba bak bu büyük geniş. Of şu bizim olsun. Baba bak bu yatağın şöyle bir özelliği var.
Hangisi ya?
Bu koltuğun. O yüzden bunu çok istiyorum.
Nasıl? Nasıl bir özellik? Oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Kaldırma, yapışmış o.
Altını şey açabiliyorsun, üste doğru açılıyor.
Oğlum IKEA'yı parçalayacaksın oğlum.
Yok parçanın <laughs> cırt diye ses geldi, gördün mü?
Oğlum IKEA'yı parçalayacaksın ya.
Sonra biz
Gel.
Vallahi güvenlikler gelecek.
Of şurada çok... Baba şu çok kocaman baksana.
Evet.
Bu ne ya? Şu ne?
Hangisi oğlum?
Şu ne diyordum ya, anladım.
O böyle evet, tüy alma aparatı.
Tüy alma. Bunu arkadaşlar hayvanlarınızda da kullanabilirsiniz.
Kedilerin, köpeklerin de tüyünü alabilirsiniz.
Bu.
Evet, hadi devam ediyoruz.
Annemler ne yapıyor? Oo bak şurası çok güzelmiş.
Hadi.
Baba bak şu koltuklara bakalım gel.
Nereye gidiyorsun?
Mutfağı gördün mü?
Evet. Nereye gidiyorsun?
Şuraya bakalım. Aa bu bizim yastıklar. Aa bu bizim yastık.
Evet. Buradan mı almışız acaba biz onu?
Baksana kaç liraya.
Allah Allah. Doruk
Aa baba bak şurada da bizim yastık var.
O yastık yüzü işte zaten.
Pembesi de varmış.
Evet, hadi gel bakalım.
Bak pembesi de var.
Bir de mavisi de var. Mavisini de buradan almışız demek ki.
Nerede?
Gel bakalım gel.
Nerede mavisi?
Evde, bizim evde. Evet, başka ne görüyorsun?
Aa bak şurada bir şey bulmuş.
Hadi. Ne o?
Atın üstünde maymun duruyor, kafasında da muz duruyor.
O ne be? Çok saçma bir mum, mumluk.
Ay bu lamaymış. Lamaymış.
Lama mı?
Bak. Lama.
Lama bana tükürmüştü bir kere.
Dur. Kaç ay?
Sana, sana tükürdü mü hiç lama? Bana tükürdü.
Kaç ay geçiyor?
İşte üç ay falan geçiyor.
Üç ayda mı geçiyor?
Sinirlenince tükürüyor lamalar.
Baba bak.
Canım.
T
Hadi hadi. Hadi.
Maymun tükürür.
Hadi devam ediyoruz.
Baba lama maymuna tükürürse maymun sinirlerini yapıştırır.
Hadi bakalım devam ediyoruz.
Gelin. Baba acaba ben bunun içine binsem sen beni sürebilir misin?
Yok, o kırılır, seni taşımaz oğlum.
Niye?
Eşek kadar oldun, kocaman adam oldun ya.
<laughs> yirmi üç kilo. Belki yirmi beş bile olabilirim.
Allah Allah, yirmi, yirmi dört yirmi beş bile olmuş olabilirsin artık.
Baba bak şu kase çok güzelmiş.
Evet, altın kase.
Ama delikli. Onun üstünde bir şey yemeye çalışırsan hep akar.
Oğlum süs o. Evet, burası ne?
Sağlığımız bizim
Küçük bir oda yapmışlar. Bak, minik oda.
televizyon da güzel. Gel banyosuna bakalım.
Banyosu yok ki orada.
Hayır.
Banyo değil orası.
Neyse. Burası bodrum gibi bir şey.
Burada böyle bu kiler gibi bir şey yapmışlar yani.
Baykuş yapmışlar bak.
Evet.
Baykuş değil tam. Hani biz niye bundan almadık? Bu Ikea'nın meşhur kuklaları varmış.
Hangisinden oğlum? Onlar oyuncak bölümündedir oğlum.
Onlar hayır oyuncak bölümünde değil.
Ya nerede?
Tahta.
Nerede? Tahta bölümünde mi?
Tahta Yardım.
Allah Allah.
Baba biz kendimiz gezelim mi?
Geziyoruz ya işte.
Aşağıda bir yerde var bunlar.
Oo baba şu arka plan çok güzel.
Vay çok güzel. Biraz karanlık oda ama olsun.
Bence güzel.
Güzel mi sen?
Karanlık.
Ama baksana perdeler merdeler siyah DORUKALP.
Baba gel. Baba gel. Aa baba bak burası da çok güzel.
Allah Allah.
Hem de bak burada ne buldum.
Ne buldun?
Balkon.
Balkon mu?
Yok ya.
Oğlum ne balkonu ya?
Bu ne? Baba burası kaç liraymış söyleyeyim mi?
Kaç lira? Ama metrekaresi yüz kırk dokuz lira, yüz elli lira bunun.
Bunu alabiliriz ha.
Yani metrekaresi ne demek biliyor musun? Bir metre bu taraf, bir metre bu taraf, bir metre bu taraf, bir metre bu taraf olacak.
Yani
Böyle yani bir kare her tarafı bir metre. O bir metrekare demek.
bak şöyle mi? Bir, bir metre, bir metre, bir metre, bir metre. Bak şurada oturakları var.
Hani nerede? Oo evet.
Bak kapısı da var burada.
Balkon yapmışlar.
Kapısı da var.
Kapıyı da satıyorlar mı acaba?
Kapıyı yok.
Satıyorlarmış. Vallahi satıyorlar galiba.
Güzel. Baba şu mumun boyuna bak.
Deve mumu. Allah Allah.
Gel. Aa bak.
DORUKALP.
Oyuncak var.
Yazdığımı koyacağım.
Gel.
Ne olsun?
Gel.
Oğlum ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Baksana.
O ne?
Koltuk. Bak şu koltuklar da çok güzel.
Aa güzelmiş.
Ayağımızda.
Berjer onlar, berjer. Evet, başka ne var?
Bak çöp kovası var.
Çöp kutusu o abilerin oğlum. Evet.
Burada ne var?
Sehpalar var.
Baba bir şey diyeceğim.
Bu ne oldu?
Güvenliklere yakalanmayalım çünkü burada çekim yapmak normalde yasak.
Yapma be. Oğlum yasaksa
Direkt dışarı atıyorlar.
yapma.
Kapatalım mı?
Kapatalım o zaman. Arkadaşlar DORUKALP diyor ki yasakmış.
Arkadaşlar o yüzden kapatıyoruz.
O zaman kapatıyoruz. İyi günler. Hoşça kalın.
Bay bay.